Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kariyer yapacağız. Santrafor Avrupa'da ve her tur iki sezon olarak başlıyorum.
Arkadaşlar ben yapacağım.
Ben yaptım, o yüzden buraya veriyorum.
Evet.
Burak başla.
Bu ne ya?
Oo, Amerika altyapısı kötüdür. Ama bilmiyorum. Ben buradan Genk'e gittim. Giderdim yani. Of, A Z Alkmaar kral.
Yani.
A Z Alkmaar çok iyi ya. Ben çok beğeniyorum. Takım makım yani. Kal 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 gitme kulüp Brugge.
Ben gideceğim. Tamam.
Rakip takıma mı gideceksin?
Kal ya.
Kal.
Paraya bakmıyoruz.
Hmm. Monaco.
Oh, Monaco, Monaco, Monaco.
Monaco. Paraya bakma. Kulüp. Varşova, Monaco devam. Kariyer biraz kötü oldu ama bir şey olmaz. Beşiktaş. Burada iş bitmiştir.
Kariyer bitti.
Burada iş bitmiştir. Kariyer git Liverpool, Madrid çıksın gene.
Madrid çıksın gitmem.
Hmm. Yapma. Yapma Mursin. Al İttihad'a gitmedin, aferin. Ama Abubakar olsaydı giderdi.
İyi.
altı yüz yirmi dört maç. Fena değil. Asist.
yüz altmış dokuz kötü.
Benim yüz elli miydi, öyle bir şeydi. Geçtim beni.
Kötü.
Ben yedi yüz elli gol.
altı yüz on sekiz.
Ben geçtim seni. Ay, bunlar boş ver.
Lig.
Benim beş kupam vardı.
İki tane.
Sıfır. Benim bir tane dünya kupam vardı ve ben Türktüm. Ve üç balonlarım vardı benim. Benim kariyer sapladı arkadaşlar.